Sevgili seyirciler, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. Bu sene tabii Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl dönümü hem Türkiye'de hem de pek çok ülkede kutlanmaya devam ediyor. Kazakistan'ın başkenti Astana da bunlardan biri. Cuma günü Türkiye Günü etkinliği kapsamında Türk sanatı tanıtılmıştı. Bugünse Anadolu Koleksiyonu ve Beyoğlu Olgunlaşma Enstitüsü'nün altmışıncı yıl koleksiyonu defilesi düzenlendi. Etkinliğe Türkiye'nin Astana Büyükelçiliği ev sahipliği yaptı. Astana Büyükelçisi Mustafa Kapucu'nun eşi Ahu Kapucu yayın konuğumuz olacak. Dönelim o noktaya. Muhabir arkadaşımız Güzel Zaytova ve yanında kıymetli konuğu, sözü onlara bırakalım.
Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl dönümü kutlamaları Kazakistan'da yapılmaya devam ediyor. Cuma Türkiye Günü kapsamında, Türkiye Günü çerçevesinde Türkiye sanatı tanıtılmıştı. Bugün ise Türkiye'nin Astana Büyükelçiliği ev sahipliğinde Anadolu Koleksiyonu ve Beyoğlu Olgunlaşma Enstitüsü'nün altmışıncı yılı koleksiyonu defilesi düzenlendi. Burada Türk geleneksel kıyafetleri tanıtıldı ve şu anda yanımda çok değerli konuğumuz bulunmakta. Türkiye'nin Astana Büyükelçisi Mustafa Kapucu'nun eşi Ahu Kapucu'ya şu anda mikrofonu uzatıyorum. Hem bugünkü etkinliğe dair bilgiyi aktaracak hem de gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl dönümü kutlamaları kapsamında, kapsamında ne gibi etkinliklerin düzenleneceğini kendisine soracağız. Sayın Ahu Hanım, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, çok renkli etkinliğe ev sahipliği yaptınız. Biraz bilgi verir misiniz bize?
Tabii ki öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu etkinlikte gene sizi misafir ettik ve aynı zamanda bize her anlamda destek verdi T R T. Çok sağ olun. Bugünkü defilenin temel amacı öncelikle geleneksel Türk kıyafetlerinin tanıtılmasıydı. Arkasından da bunların modern versiyonlarını e, defilede sergiledik. Beyoğlu Olgunlaşma'nın hazırlamış olduğu Anadolu Kıyafetleri koleksiyonu. Arkasından da yine Beyoğlu Olgunlaşma'nın kuruluşunun altmışıncı yılı vesilesiyle hazırladıkları modern kıyafetleri izleyicilerle buluşturduk. E, katılımcılarda özellikle şuna dikkat ettik. Şu anda burada e, ayrılmak üzere katılımcılar ama e, bloggerlar var, tekstil dünyasından iş adamları var. E, amacımız burada designer ve e, ticaretle uğraşan insanları bir araya getirerek Türk modasındaki yenilikleri, bununla birlikte gelenekselin nasıl moderne e, uyarlanarak e, sergilenebileceğini göstermekti. E, bu anlamda da gayet herhalde başarılı oldu. Herkes kıyafetleri çok beğendi. Zaten e, bazı güzel haberler de alıyoruz Almatı'dan. E, Kazak tasarımcılarla Türk tasarımcılar bir arada ortak koleksiyonlar hazırlamaya başlıyorlar. Bunun da bunun gelişmesinde faydası olacağını umuyoruz.
Ortak koleksiyonu da sabırsızlıkla bekliyoruz o zaman. Evet Sayın e, Ahu Kapucu, e, bahsettiğim gibi e, Cuma günü e, etkinlik düzenlendi. Türk sanatı e, tanıtıldı ve bundan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl dönümü kutlamaları kapsamında ne gibi etkinliklerin düzenlenmesi planlanıyor, hedefleniyor?
Sizin de bahsettiğiniz gibi Cuma günü Sayın Serkan Çağrı'nın çok güzel bir konseriyle başladık. Aynı zamanda Türk el sanatlarının da tanıtımı yapıldı. İki tane de önemli seminer yapıldı. Bir tanesi e, klasik Türk müziğinin nasıl caz ya da nasıl klasik müziğe çevrileceğini e, gösterdi müzisyenlerimiz. Nasıl yollar izlediklerini anlattılar. E, diğeri de Anadolu kültürü ve Ahmet Yesevi üzerine gerçekleşmiş bir sunumdu. Önümüzdeki ay, Ekim ayı içerisinde e, sevgili İbrahim Kuşlu, e, Çini sanatçımız bizimle birlikte olacak. E, Golden Horn Brass konserini gerçekleştireceğiz. Gene Astana Opera e, Salonu'nda. Tabii ki yirmi dokuz Ekim resepsiyonumuz dört gözle bekliyoruz. Kasım ayında Bursa'dan sevgili Hakan Doğan gelecek. Türk ekmeği, Türk simidinin nasıl yapıldığını buradaki hem gastronomi öğrencilerine öğretecek hem de yerel fırın sahiplerine Türk ekmeğinin inceliklerini anlatacak. Ee, umarız Aralık ayında da Sayın İsmail Acar'ın sergisini gerçekleştiriyoruz ve yılı böylece kapatacağız ama iki bin yirmi dörtte yüzüncü yıl etkinliklerimiz devam edecek. Sevgili Elif Karadayı bizimle olacak Mart ayında Nevruz çerçevesinde, e, Mayıs ayında da e, Gürbüz Bey bizimle olacak. Gürbüz Ekşioğlu, grafik sanatçısı. O yüzden çok heyecanlı bütün hepsini bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, aktardığınız bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim her şey için. Çok sağ olun.
Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl dönümü kapsamında kutlamalar sadece Kazakistan başkentinde değil, diğer şehirlerde de yapılmaya devam ediyor. Hem kültür hem spor etkinlikleri yapılmaya devam ediyor. Yayın konuğumuz Türkiye'nin Astana Büyükelçisi Mustafa Kapucu'nun eşi Ahu Kapucu'nun da ifade ettiği gibi önümüzde de bir dizi etkinliğin yapılması hedefleniyor diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Sayın Kapucu'ya, Güzel Zaytova'ya bu güzel söyleşi için teşekkür ediyoruz. Genç Cumhuriyetimiz tam yüz yaşında sevgili seyirciler. Tüm dünyada coşkuyla kutlayacağız bu yıl.